Merhaba. Gün içinde zaman zaman stres yaşıyoruz. Bazen de bu stresimiz kaygıya dönüşebiliyor. Bazen yeni biriyle tanışacaksak, yeni bir iş görüşmesi yapacaksak veya nedenini hiç anlayamadığımız şekilde kaygıya girebiliyoruz. İçimiz sıkılabilir, daralabiliriz ve nasıl rahatlayacağımızı bir türlü bulamıyor olabiliriz. Bu çalışmada öyle bir anda kendinizi nasıl huzurlu ve güvende hissedeceğinizi size çalışmayla göstermek istiyorum. Biliyoruz modern enerji tekniklerinde tappingleri kullanıyoruz. Diğer adıyla enerji E F T. Biliyoruz ki bir enerji kalbimiz var tam merkezde. Aktif elimi önce koyuyorum, diğerini de üzerine koyuyorum. Bu kalp duruş pozisyonu hiçbir şey yapmasam bile enerjiyi dengeler, sistemi sakinleştirir. Tapping yapamasanız bile bir kenara çekilip şöyle derin nefes alsanız sakinleşeceğinizi göreceksiniz. Şimdi birlikte gözlerimizi kapatalım ve kalbimize odaklanarak bir derin nefes alalım. Stresten kurtulmanın en güzel yollarından biri aslında e, ortam değişikliği ya da kendimizi daha huzurlu hissedeceğimiz bir yer olabilir. Ben kendimi en huzurlu nerede hissedebilirim, hissedebilirim diye düşünüyorum şimdi. Siz de düşünün. E, bir deniz kenarı olabilir, bir dağ olabilir, ormanlık bir yer olabilir ya da çok sevdiğiniz, ara ara gittiğiniz bir yer de olabilir ya da eviniz olabilir. Düşünün nerede kendinizi huzurlu hissediyorsanız lütfen orayı hayal edin. Ben de kendimi şöyle bir deniz kenarında hayal ettim. Deniz kenarındayım ama arkası da yeşillik ve orman. Derin nefes aldım. Günün hangi saati bakın. Öğleden sonra bakıyorum ben. Hafif bir esinti var. Sizde esinti varsa onu hissedin. Yanağınıza dokunuşunu, vücudunuza çarpışını. Koku var mı? Bir bakın. Ses var mı? Ve ben kendimi o deniz kenarında görüyorum. Biraz geri gitmek istedim. Çimlerin üzerine oturdum. Siz de oturabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Evet. Ve ne hissediyorum burada? Huzurlu hissediyorum. Evet, huzur. Ve bu enerjiyle tapping yapmaya başlıyorum. Siz de hissettiğiniz enerjiye odaklanın. Ve bu enerjiyi bütün bedenimde hissederek tapping yapıyorum. Huzur hissediyorum. Huzur. Ve güven hissediyorum. Güven. Çimlerin üzerinde oturuyorum.
Doğa ne kadar güvende hisseder, öyle değil mi? Yani ağaç, acaba yapraklarımı açayım mı? Ee, kış gelirse dökülecekler, açmasam mı diye düşünmez. Kendini teslim eder sürece. Çimler uzar, toprak bazen yağmur olursa yağmuru alır, bazen belki biraz kurur ama hayır ben burada olmayacağım, yapamıyorum demez, kendini teslim eder. Doğanın bu teslimiyetini hissediyorum. Oturuyorum ve güvendeyim. Doğanın o şefkatini de hissediyorum. Kucaklayışını hissediyorum. Doğa bana sen niye buradasın demiyor ve kucak açmış. Kendimi doğaya teslim ediyorum. O güveni hissediyorum ve huzuru. Bu iki kelimeye, bunlar birbiriyle paralel, odaklanıyorum ve hissederek tapping yapıyorum. Güven ve huzur. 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 Bedeninizde enerji akışını da hissedeceksiniz. Duyumsayın. Güven ve huzuru enerji sisteminize alın. Derin nefes alıyorum. Doğadayım. Nefesi içime çekiyorum. O doğanın enerjisini içime alırken güven ve huzura odaklanıyorum. Sadece güven ve huzura odaklanıyorum. Başka hiçbir şey düşünmüyorum ki enerjim yükselsin, zihnim sakinleşsin, sistemim sakinleşsin. Güven ve huzur istiyorum. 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 Hissediyorum. Güven ve huzur hissediyorum. Güveni ve huzuru hissediyorum. Güveni ve huzuru kabul ediyorum. Güveni ve huzuru kabul ediyorum. Versin doğa bana. Doğa o kadar zengin, o kadar cömert ki sadece almam gerekiyor, kabul etmem, inanmam gerekiyor. Buna inanmam gerekiyor. Bunun olabileceğine, güvende olabileceğime inanmam gerekiyor. İnanıyorum. Güvendeyim. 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 Doğanın şefkatine, yumuşaklığına, o sorgusuz akışına kendimi teslim ediyorum. Güvendeyim. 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 Beni kucaklamasına izin veriyorum. Ona güveniyorum. Güvendeyim. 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 Güvendeyim.
Güvendeyim. Doğa her şeyi kucaklar. Sorgusuz kucaklar ve buna izin veriyorum. Güvendeyim. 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 Beni kabul ettiğine inanıyorum. Güvendeyim. Güvendeyim. Kabul ediliyorum ve güvendeyim. Kabul ediliyorum ve güvendeyim. Olduğum gibi kabul ediliyorum ve güvendeyim. Olduğum gibi kabul ediliyorum ve güvendeyim. Uzandım çimlere, ellerime dokunuyorum ellerimle çimlere. Hissediyorum doğanın sıcaklığını, akışını. Güveniyorum, güvendeyim, güvendeyim, güvendeyim. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Güvendeyim ve kendimi bırakıyorum. Güvendeyim ve kendimi bırakıyorum. Derin nefes alıyorum. Kendimi bırakıyorum. Kendimi doğanın o sıcaklığına, akışına bırakıyorum. Sadece anı düşünüyorum ve huzurun içine giriyorum. Huzurun anlamına iyice giriyorum. O dinginliğe, ana kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Güvendeyim, kendimi bırakıyorum. Güvendeyim, kendimi bırakıyorum. Kendimi huzura bırakıyorum. Güvendeyim, kendimi huzura bırakıyorum, ana bırakıyorum ve güvendeyim. Güvendeyim, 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 güvendeyim. Kendi özüme odaklanıyorum. Kendi özüme odaklanıyorum. Kendi özüme odaklanıyorum. Biliyorum ki o potansiyel bütün varlıkla bir uyum içinde ve akıyor. Ve benim için en güzelini zaten istiyor. Her zaman da öyle oldu. Güveniyorum ve bırakıyorum. Kendimi ona bırakıyorum. Güvendeyim. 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 Kendimi bırakıyorum ve güvendeyim. Kendimi bırakıyorum ve güvendeyim. Kendimi bırakıyorum ve güvendeyim. Kendimi bıraktım ve güvendeyim. Kendimi bıraktım ve güvendeyim. Daha da derinlere bırakıyorum kendimi. Kendimi bırakıyorum. Güvendeyim. Güvendeyim. Daha derinleştiğini hissedin. Daha da derinlere bırakın kendinizi. Daha derinlere, öze. Her şeyin durgun olduğu, dingin olduğu, uyum içinde akan o tek yapıya kendinizi bırakın. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Her şey uyum içinde. Her şey uyum içinde. Kendimi bu uyuma bırakıyorum. Her şey uyum içinde. Benim uyumsuz zannettiklerim bile uyum içinde. Bunu hatırlıyorum ve buna güveniyorum. Kendimi bu uyuma bırakıyorum. Her şey uyum içinde. Kendimi bırakıyorum. Dinginliğe.
Evet, umarım iyi gelmiştir. Eğer kaygı sorununuz varsa, zaman zaman stresli oluyorsanız, güne biraz düşük enerjiyle başlıyorsanız bunu yirmi bir gün boyunca e, sabah ve akşam yapmanızı öneririm. Bana da geri bildirimde bulunursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.